Buyurun çayınız.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Şey Haluk Bey, Meltem Hanım nerede kaldı acaba? Daha gelmedi.
Canım şimdi o aldığı ürünün yedi kuşak sülalesini araştırıyordur. Bulamadığında da G B D'sine falan bakıyordur.
Vallahi bilemeyeceğim ama Meltem Hanım standartlarında bile uzun bir alışveriş oldu.
Yok canım. Bir arkadaşıyla karşılaşsa, iki dakika sohbet etse o iki dakikayla kalmaz. Üç saat olur. Ay merhaba şekerim, nasılsın? Ay iyiyim, sen nasılsın? Ay ben de iyiyim. Bir bluz almıştım. Defolu çıktı, onu değiştirmeye getirdim, değiştirmediler. Ben de tüketici haklarını aradım da...
Keşke atla gitseydi.
Ne alaka?
Ona bir şey olsaydı at tek başına geri dönerdi. O zaman anlardık.
Ha bak, bilinçli tüketici arıyor Meltem. Efendim? Ne? Adama mı çarptın? Nerede? Dur, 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 dur. Sakin ol. Hastanedesin. Hangi hastane? Tamam sen bekle, ben geliyorum. Bekle. Sakin ol ve beni bekle. Hadi geliyorum.
Anlamıştım zaten bir aksilik oldu. Ne olmuş Haluk Bey?
Adama çarpmış. Niye gönderiyorum ki tek başına?
Allah'ım ya ne yapacağız şimdi?
Sen bekle, ben gidiyorum. Halledip geleceğim.
Tamam. Hadi haber verin, haber verin, haber. Ay Allah'ım ya inşallah çarptı adama bir şey olmamıştır ya. Tüh. Ay Allah'ım yarabbim içime de doğdu sanki. Duygu, annen nasılmış haber alabildin mi?
Aa, ne haberi? Ne oluyor Emine abla?
Ha, senin haberin yok deme. Hem sen niye geri geldin? B K'yle buluşmayacak mıydın?
Kitabımı unutmuşum. Ne oluyor Emine abla, anlatsana.
Hiç sorma Duygu. Annen adamın birine çarpmış.
Ne diyorsun sen Emine abla? Annem nasıl? Çarptı adama bir şey olmuş mu?
Bizim de yarım saat önce haberimiz oldu. Baban hastaneye gitti annenin yanına.
Hangi hastane?
Bilmiyorum.
Dur hemen annem, annemi arayalım. Dur. Anneciğim anladım. İyi olmana çok sevindim. Tamam anneciğim.
Duygu ne olmuş ya, ne olmuş?
Büyük bir kaza değilmiş. Allah'tan çok yavaş gidiyormuş. Adam aniden önüne çıkmış. Annem yavaş gittiği için hafifçe çarpmış. Ama doktor yine de müşahede altında kalsın demiş. Çok ciddi bir şey yokmuş adamın yani.
Oh şükürlerim olsun ya Rabbim.
Belli olmaz ki bu işler. Allah korusun sonradan da çıkar. Beyin kanaması falan. Çünkü adam düşünce kafasını kaldırıma çarpmış.
Ay Allah korusun.
Bu arada annem alışverişi yapamadım, Emine yapıversin dedi.
Aman yaparım tabii canım. Onları ya. Gerisini boş ver, önemli değil. Şükürler olsun ya Rabbim.
İnşallah adamda da bir şey yoktur.
İnşallah. İnşallah.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.